I'm right here, boss man. I got this, yeah.
Arkadaşlar merhaba, PolatFit TR kanalımıza hoş geldiniz. Ben Murat Polat, milli sporcu, vücut geliştirme fitness antrenörü. Arkadaşlar bugün biceps antrenmanımızı anlatacağız. Ama anlattığımız yeri ben önce size bahsedeyim. Burası Polat Kangal Çiftliği. Burası da bana ait bir çiftlik. Burada yayın yapacağız. İnşallah bundan sonraki yayınlarımızı burada, farklı yerlerde insanlara etkili ve bütün meraklarını dindirecek şekilde yayınlar yapacağız. Yayınlarımızın amacı <clears throat> vücut geliştirmeye dair bütün antrenmanlarda püf noktaları ve etkili antrenman sistemi, en kolay ve en hızlı nasıl vücut yapılabilir antrenmanları. Bugün ben biceps antrenmanını size tarif edeceğim. En etkili biceps, hızlı, etkili, çabuk pampa ulaşabilecek bir antrenman stili göstereceğim size. İki dumbbell'ımız da yeterli bunu. Evde de yapabilirsiniz. Biliyoruz insanlar pandemi dolayısıyla Kapat. Daha iyi. Arkadaşlar açık alanda olduğumuz için her şeyin doğal olmasını istedik. Gördüğünüz gibi trenimiz de geçti. Bizim amacımız burada yapmak istediğimiz herkesten farklı olan şey, pandemi dolayısıyla insanlar dışarı çıkamıyor biliyorsunuz. Ama bahçeleri olan evler var. İnsanların bahçelerine çıkıp bahçede yapabilecekleri, aletleri olmadan neler yapabilecekleri, göğüs antrenmanı, omuz antrenmanı, sırt antrenmanı gibi antrenman sistemlerini ve tekniklerini size göstermek. Tabii ileriki zamanlarda beslenme, nasıl beslenmeniz gerektiğini, neler yapmanız gerektiğini, uyku düzenini, bunları da anlatacağız bilgim dahilinde. Bugün ben size biceps antrenmanını kısaca şöyle özetleyeyim. Burada tutup bir saat size antrenman yapmayacağım tabii ki. Yarım saat, 45 dakika. Ama 30 dakikada yapabileceğiniz bir antrenman stilini göstereceğim ben size. Bisepsin en ince ayrıntısı, en ince noktalarına kadar göstereceğim. Şöyle başlayalım. Öncelikle elimizde benim kendi kullanabileceğim dumbbell'larım var tabii ki. Biceps hareketlerinin en etkili hareketinden birisi dumbbell rotasyon. Bisepsin her noktasına, her ince noktasına giren bir hareket.
Dumbbell rotasyon ister oturarak da yapabilirsiniz, ister ayakta da yapabilirsiniz. Ama ben ayakta tercih ediyorum genelde. Genelde çift dumbbell'la yapılır. Sağ ve sol veyahut da ikisi birden. Şöyle göstereyim. Dumbbell rotasyon bisepsi buradan direkt bir şekilde alıyorsunuz. Burada topluyorsunuz. Sonra başlangıç noktanıza geri dönüyorsunuz. Topluyorsunuz. Başlangıç noktanıza geri dönüyorsunuz. Topluyorsunuz. Başlangıç noktanıza geri geliyorsunuz. Arkadaşlar biceps gün içerisinde çok kolun çalıştığı için, çok çalışan bir kas grubu olduğu için her şeyi elimizle kolumuzla yapıyoruz biliyorsunuz. Çok aşırı bir yoğun antrenmanı sevmez. Kısa kas grubudur. Onun için sıkı, hızlı ve kısa antrenmanı sever. 3 set üzerinden 12'şer tekrar, 10'ar tekrar, işte ağırlığın durumuna göre hareket edebilirsiniz. Çalışma stili budur. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Çift kol çalışma stili de budur. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Biceps rotasyon hareketimizi gösterdik. Şimdi ben yabancı terimlere burada başkalarının yaptığı gibi değinmeyeceğim. Çünkü yabancı terimleri bilmeyen bir sürü arkadaşlarımız var. Ben hem hareketi gösterip hem hareketin Türkçe terimini söyleyeceğim size. Bizim anlayabileceğimiz şekilde. Bunun hemen arkasından biceps hammer, yani çekiş şeyini göstereceğim. O da bisepsin genelde yan çekiş kasını güçlendirir. 1, yavaşça. 1, yavaşça. 2, yavaşça. 2, yavaşça indirme. Bu da çekiş kasımızı. Genelde bilek güreşçilerimiz kullanır bunu. Yan adeleyi, yan kası, arka trisepsimizle bisepsimizi ayırmak için çok güzel bir harekettir. Bunu da yine çift yapabilirsiniz. Oturarak da yapabilirsiniz. Oturarak daha etkili bir hareket. 1, 2, 1, 2. Ayakta da yapabiliriz. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Evet arkadaşlar. Hamuru da göster. Bisepse bütün girebilecek. Bunun hemen arkasından bir hareketimizi göstereceğim. Genelde oturarak tercih edilen bir hareketimiz. Ben şöyle göstereyim size. Bisepsin tam içine girebilecek bir hareketimiz. İlk bir hareketimiz. 1, bekliyoruz ki. 1, 2 saniye bekliyoruz ki. 1, 2 saniye bekliyoruz ki. Evet, bu da tek tek yapılabilecek bir hareket. 1, bekliyoruz. 2, bekliyoruz.
3, bekliyoruz. 3, bekliyoruz. Arkadaşlar, hareketleri çok hızlı yapmak, adelenizi bırakmamanız lazım. Her harekette başlangıç noktanızda adelenizi aldınız, sıkıştırdınız. Yavaşça tam adeleyi boşlamadan bir daha sıkıştırıyorsunuz. Sıkıştırdınız. Yavaş. Bir daha sıkıştırdınız. Yapılan hatayı söyleyeyim bu harekette size. Arkadaşlar dumbbell eline alıyor. <clears throat> Geliyor buradan. Çok hızlı bir şekilde pat bırakıyor. Kası bırakıyor. Kası bırakmaması lazım. Adelenin hiç, hiç boşluk vermemesi lazım. Hareket bitene kadar devam. 1, geldiniz. 2, sıkıştırıyoruz. 1, 2, sıkıştırıyoruz, bırakıyoruz. Arkadaşlar, üçüncü hareketimiz de bu. Normalde yoğun bir antrenmanda bu üç hareket, üçer set, 12'şer tekrardan biceps için fazlasıyla yeterli bir hareket. Ama bisepsin bir de üst noktası var. Bu üç hareket zaten bisepsinizin her tarafını gayet yoğun bir şekilde çalıştırmanıza yardımcı olacaktır. <clears throat> Biceps hareketinde üst nokta bir hareketimiz daha var. Onu da gösteriyorum size. Yine dış ve alt kolun alt bölgesine girebilecek bir hareket. 1, 2, yavaş. 1, 2. Bisepsinizin büyümesini istiyorsanız elinizden geldiği kadar ağır ağırlık ve hareketi hissederek, adeleyi hissederek ve yavaş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. 1, 2. Tabi bu barla daha rahat yapılabilen bir hareket ama dumbbell'la da gayet hissettiğiniz zaman yapılabilir. Adeleyi kas hissettirdiğiniz zaman. 1, 2, 1, 2. Arkadaşlar, üçer set, 12'şer tekrar, 10'ar tekrar arasında biceps antrenmanını bu şekilde bitirebilirsiniz. Bugün Polat Kangal Çiftliği'nde ilk yayınımızı yaptık. İnşallah bundan sonraki yayınlarımızda da PolatFit TR kanalımızda izlemenizi bekliyoruz. Verimli ve çok güzel püf noktalar olan vücut geliştirme adına her şey, her şeye dair ne isterseniz videomun altına yazabilirsiniz. Sorularınızı cevaplandıracağım. Her videomun altına yazdığınızı bir kenara not olarak, dipnot olarak düşeceğim. Bütün videolarımda sorularınızın cevaplarını alabileceksiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalımızı takibi bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.